Merhaba değerli izleyicilerim. Ben Marka Emlak Grup'tan Sinan Bey'i. Bugün sizlere Efeler Mahallesi'nde merkezi konumda 2+1 ayrı mutfak dairenin tanıtımı yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, dairemizin iskanı mevcuttur. Herhangi bir sıkıntısı yoktur. Daha yeni full tadilatlı, herhangi bir masrafı yok. Şöyle çelik kapımızdan içeri girelim. Ufak tefek eksikleri kalmış. O da çok kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Şöyle girişte L şeklinde bir koridorumuz mevcut. Evet arkadaşlar, tam karşımızda duşakabin, banyo, tuvalet, havalandırma penceresi. Evet arkadaşlar. Banyo tuvaletimiz. Hemen solumuzda birinci yatak odamız. Yerler laminat parke. Pencereler pimapen. Evet, odamızdan bir adet balkonumuz mevcut. Evet arkadaşlar. Fiyatımız emsallerine göre çok çok uygun. 635.000 Türk lirası. Evet, ikinci odamızı görmekteyiz. Oldukça geniş, kullanışlı, ferah. Evet arkadaşlar, salonumuza girmekteyiz. Kare şeklinde. Odamız güney cephe. Evet arkadaşlar.
İskanı var dairemizin arkadaşlar. Krediye uygun. Evet, salonumuzdan mutfağımıza geçiş yapacağız. Ayrı mutfak arkadaşlar. Başta da belirttiğim gibi tümüyle yenilenmiş, elektrik, su tesisatlarına varana kadar. Evet. Mutfağımıza da balkonumuz mevcut. Oldukça da geniş, kullanışlı bir balkon. Balkonumuz L şeklinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımız Şok Market. Cadde üstünde. Evet değerli izleyicilerimiz, 2+1 ayrı mutfak dairemizin tanıtımını yaptık. Dairemizin fiyatı 635.000 TL. 1+1 fiyatına. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.